Pek muhterem dinleyicilerimiz, sizleri sevgi, saygı ve buraya eklemek zorunda kaldığımız bir özürle selamlıyoruz. Bu özür en başta elimizde olmayan nedenlerden dolayı çok geç gelen bu bölüm için, sonra da sizleri bu kadar bekletmemizden dolayıdır. Sizlerden bu naçizane özrümüzü kabul etmenizi rica ederken, aynı zamanda bir sonraki bölümden itibaren hafta sonları bir bölüm geleceğini de taahhüt ediyoruz. Efendim, sizlerle beraber olamadığımız süre zarfında afiyette olduğunuzu umuyoruz. Hala da afiyettesinizdir inşallah. Bu bölüm sizlere bir önceki bölümde vaat etmiş olduğumuz bir sözümüzü yerine getirerek bir kitap eleştirisi yapacağız. Siftahımızı açacağımız ilk eser ise Orhan Pamuk'un en bilindik eserlerinden ve onun edebi yönünde büyük bir patlama yapmasını sağlayan Kara Kitap olacak. Bu bölümün bir reklam değil, eleştiri olduğunu hatırlatmadan evvel sizlere ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyoruz. Efendim, dünya bu. Fikir ve görüşlerimiz her daim birbiriyle uyuşmayabilir ki bu gayet doğaldır. Şayet böyle bir durum varsa alt kısımdaki yorumlar bölümüne fikrinizi kibar bir üslupla belirtebilir. Böylece hep birlikte daha doğru ve daha güzel biçimde edebi sohbetlerde bulunmamıza katkı sağlarsınız. Gelelim şimdi Kara Kitap'a. Öncelikle bu bölümde önceden haber verme ya da namı diğer spoiler olmayacak. Bu konuda kitabı okumaya niyetlenmiş olan dinleyicilerimizin içi rahat olsun. Kara Kitap kendi halinde bir hayat süren avukat Galip'in, karısı Rüya'nın kendisine on dokuz kelimelik yeşil tükenmez yazılmış bir mektupla terk etmesiyle başlıyor. Roman aslında ilk başta bir dedektiflik romanı gibi görünebilir bu söylediğim cümleyle, lakin aslına bakarsanız tam olarak öyle söylemek biraz zor. Ancak yine de bu cümle içerisinde okuyan dinleyicilerimizin de bana katılacağı üzere kısmi bir haklılık payının olmadığını söylersek yalan olur. Roman sadece Galip'in İstanbul'da karısını aramasından ve onun zihninden geçenlerden ibaret değil. Bunu söyleyen herhangi biri kesinlikle romanı okumuş ancak üzerinde düşünmemiştir. Zira romanda sadece Galip'in karısını aramasının yanında amcaoğlu Celal'in makalelerini de okuyorsunuz ve bu kesinlikle olayla tamamen bağlantısız değil. Romanın en ilgi çeken kısmı da bize göre bu. Romanın sonlarına doğru eğer dikkatli bir okursanız, ki bu konuda şahsımın böyle olduğunu iddia etmek benim için oldukça zor. Sonlara doğru aslında kimin ne olduğu aslında az buçuk ortaya çıkıyor. Ancak gene de bunun tersinin de yaşanmış olabileceğini söylememiz lazım ki bu konuda da emin olmadığımızı siz de rahatlıkla fark etmişsinizdir. Romanın bizce nasıl bir roman olduğuna gelecek olursak. Roman bizce oldukça ince detaylara sahip bir şekilde yazılmış ancak içerisinde bulunan tasavvufi ögelerin işleniş şeklini ya ne yalan söyleyelim beğenemedik. Daha iyi bir şekilde işlenebilir veya romanın işlenişine çok daha uygun bir hale getirilebilirdi.
Buna karşın hakkını yememek gerek. Bu haliyle bile romana oldukça farklı bir hava getirdiğini belirtmemiz gerek. F M üçüncü denen karaktere de oldukça dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Kitap eleştirilerinde bizim bir puanlama sistemimiz yok. Olmamalı da zaten. Zira söz konusu edebiyatsa kendi akıl süzgecinden aklı selim bir şekilde geçirilen her düşünce bir yerde doğrudur ve bunu bir kalıba sokmak yanlıştır. Ödül alan bir yazarı okurken de Nobel ödülü almamış yazarı okurken de tarafsız ve aklı selim yorumlar yapmak gerek. Roman şayet bin dokuz yüz seksenlerin İstanbul'unu bütün yönleriyle gezmek ve tanımak istiyorsanız sizler için gayet uygun olacaktır. Ancak yine de içerisindeki argo kullanım şayet ortamdaki doğallığa ve edebi akışa uygun değilse herhangi bir postmodern roman için çok da uygun bulduğumuz bir durum değil. Roman hakkındaki görüşlerimiz kabaca bu şekilde. Şayet sizin de bu konu hakkında bizimle paylaşmak istediğiniz düşünceleriniz varsa bunu tekrardan belirtme ihtiyacı duyuyoruz. Kibar ve uygun bir üslupla alttaki yorum kısmına veyahut bizim aynı adı taşıyan Instagram'daki sayfamıza yorum olarak atabilir. Ayrıca eğer bize katkı sunmak isterseniz kanala abone olup bizi beğenebilirsiniz. Bir sonraki bölüm şayet yetiştirebilirsek bir öykümüzü, en azından öykümüzden bir bölümü seslendireceğiz. Kitapla ve sağlıkla kalınız. Allah'a emanet olunuz.